Hoş geldin. Şimdi seninle tam sayılarda işlemlerden yeni nesil dediğimiz beceri temelli testlerden çözeceğiz. Hazırsan başlıyoruz. Diyor ki aşağıda bir küpün iki farklı açıdan görünümü verilmiştir. Bu ne demek? Şimdi ne yapıyorduk? Önce bir verilenleri anlamaya çalışıyorduk. Bak zaten bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı farklı sayı var değil mi? E, küpün de altı farklı yüzü olduğuna göre demek ki aslında burada gördüğün altı tane sayı küpün üzerinde yazan sayılar. Tek tek bunları yazıyorum. Yani bir tane küpün üzerinde neler var? Eksi bir var, artı iki var, eksi üç var, artı dört var, eksi beş var, artı altı var. Tamam mı? Küpün, bir tane küpün üzerinde bu sayılar yazıyormuş. Bana diyor ki bu küp, yani üzerinde bu sayıların yazdığı küp iki kere atılıyor ve her seferinde üst üste gelen tam sayılar çarpılıp not alınıyor. Şunu demek istiyor. Şimdi aynılarından iki tane küp atıyoruz ya biz. Şöyle yazalım tekrar. Şimdi bu birinci atışımız olsun, tamam mı? Birinci atışımızda gelebilecek sayılar, bu da ikinci atışımızda gelebilecek sayılar. Küp aynı olduğu için mesela dokuz yok ya burada. İkinci atışında dokuz gelemez demek istiyor sana. Diyor ki bana hangisi bu sayılardan biri değildir? O zaman şimdi arkadaşlar burada tek tek deneyebiliriz ama böyle bir şeye gerek yok. Burada şıklardan gideceğiz. Anlaştık mı? Mesela yirmi dört. İki tane sayıyı buradan çarpacağım ve yirmi dört etmesini e, sağlayacağım. Bakıyorum mesela buradan dört, buradan altıyı seçseniz altı kere dörtten yirmi dört edebilir. Daha sonra şunları şöyle bir silelim, karışıklık olmasın. Bana diyor ki on altı. E, on altı kaçtır? Bakın dört kere dört on altı. on altıyı da elde edebilirim. Eksi sekiz diyor. Şunları silelim. Eksi sekiz diyor. Şimdi sekiz dört kere ikidir değil mi? Ya da sekiz kere birdir. Ama burada sekiz yok ya. Demek ki dört kere ikiyi düşüneceğim. Ama eksi sekiz diyor. Şimdi burada artı iki var. Burada artı dört var. E dört kere iki sekiz olur. Yine aynı şekilde bakın buradan da sekiz olur. O yüzden cevabınız C şıkkı. Çünkü eksi sekizi bulamıyorsunuz. sekizi bulabiliyorsunuz. Şimdi bu vardı. Mesela otuz içinde bakın şu ikisini alabilirsiniz değil mi? altı kere eksi beşten eksi otuz eder. Ama neymiş? Eksi sekizimiz yokmuş. Geçtim. Diyor ki aşağıdaki kartların üzerine çeşitli tam sayılar yazılmış. Bu kartlar ters çevrilerek iki tanesi seçiliyor. Yani hangisini seçtiğimizi bilmiyoruz diyor. Seçilen kartların üzerindeki tam sayıların çarpımından, şöyle yazalım, çarpımdan kalan kartların üzerindeki tam sayıların toplamını çıkar diyor. Toplamı ne yapacakmışız? Çıkaracakmışız. Buna göre buradan bulacağımız en küçük sayıyı soruyor. En küçük sayı. Şimdi arkadaşlar çıkaracaksak bakın e, kimden kimi çıkarırsanız küçük bir şey bulursunuz. Küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarmalıyız ki cevabımız küçük çıksın, tamam mı? Yani çarpımı küçük elde etmeliyiz. Toplamı büyük elde etmeliyiz. Düşünün mesela siz e, birden doksan dokuzu çıkarıyorsunuz. Küçük bir şey bulursunuz değil mi? Ama birden değil de eksi birden çıkarsanız daha küçük bir şey bulursunuz. O halde çarpım dediğini en küçük bulmanız gerekiyor.
Şimdi ben bakıyorum çarpım en küçük kaç bulabilirim? Şimdi yedi kere sekiz elli altı, evet, ama eksi olduğu için eksi elli altı. O zaman en küçüğü bulduk değil mi? Bakın çünkü başka en küçük bulamıyorum. Demek ki artı yedi ile eksi sekizin çarpımından eksi elli altıyı en küçük olarak bulduk. Daha sonra ne istiyoruz? Büyük bir sayı bulmak istiyoruz değil mi? Büyük bir sayı ne yapacağız? Bunlardan büyük bir sayı çıkaracağız. Ama diyor ki bakın e, kalan kart iki, seçilen kartlar üzerindeki tam sayıların çarpımından ha, iki tanesini seçeceğiz. Doğru. Ters çevirerek iki tanesini seçeceğiz. Kalan kartların üzerindeki tam sayıların toplamı diyor. Şimdi ben bunları topladım ya zaten. Bunları çarptım ya zaten. Onlar gitti. Geri kalanı ne yapıyormuşuz? Topluyormuşuz. E, toplayalım. Eksi dört, eksi bir daha kaç eder? Eksi beş eder. E, eksi beş için burada artı beşimiz var. Bunlar birbirine ne yapacak? Götürecek. Geriye kim kaldı bakın? Geriye eksi altı kaldı. Diyor ki bunu buradan çıkar. Eksi altıyı çıkar. Ama neyi unutmuyoruz? Buradaki eksiği unutmuyoruz. Çünkü bizim sayımız eksi altı. Bir de burada neyimiz var? Eksimiz var. Bu ikisi birbirine artı yaptı. O halde eksi elli altı artı altıdan cevabınızı eksi elli olarak bulmuş olursunuz. Tamam mı? Anlaştık mı? Geçiyorum. Geldik buraya. Bu arada ben de sizle birlikte bu soruları ilk defa okuyorum. Herhangi bir hazırlık yapmadım. Arada duraksarsam ee, devam ediyoruz. Aşağıda diyor aralıkları birer e, birim olan tam sayı doğrusu üzerinde A, B, C, D araçları konumlandırılmış. Bakın A, B, C, D. Diyor ki bu araçlar belirtilen yönlerde tabloda verilen hızlarda aynı anda harekete başlamış. Yani D bu tarafa gidiyor mesela, C bu tarafa gidiyor demek istiyor. Ee, neymiş? A aracının hızı bir birimmiş. Dakikada bir birim gidiyor. O zaman şuna bir birim yazalım. B aracının hızı iki birimmiş. C aracının hızı üç birim. D aracının hızı da dört birimmiş. Diyor ki buna göre B aracının A aracına yetiştiği anda, önce bakın B aracının A aracına yetiştiği anı bulmamız gerekiyor. Arkadaşlar bunu şöyle buluyorsunuz. Bak A eksi sekizde değil mi? B eksi dörtte. Bunların aralarındaki fark ne kadar? Bunların aralarındaki fark dört birim değil mi? Yani bir, iki, üç, dört. Eksi dört birim diye bir şey yok. Aralarındaki fark dört birim diyorsunuz. Şimdi aralarındaki peki hız farkı ne kadar? Bu bir bir kaçıyor değil mi? Bu da iki iki kaçıyor. Yani o bir kaçtığında o iki kaçıyor. Demek ki aradaki fark bir. Yani bir birimlik hız var. Şu ikisinin arasındaki fark da bir birim. E şimdi dört birim var. bir birim bir birim kapanıyor. O zaman kaç saniye geçer? dört saniye. Bak kontrol ediyorum. Şimdi şunları sileyim. Şunları da sileyim. dört saniye sonra bunlar nerede? Bak eksi sekiz. dört saniye sonra bunun hızı bir olduğu için dört tane gidecek. Eksi on ikiye gelecek. E dört saniye demiştim. Peki bu iki birim hızla gidiyor. dört kere ikiden toplam sekiz birim gitmesi lazım. E, eksi dörtten sekiz birim yine sola doğru giderseniz bak bu da nerede? Eksi on ikide. Gördünüz mü? Ne oldu? Bu ikisi aynı yerde oldu. Birbirini yakaladı.
O zaman aynı anda diyor ya hani B aracının A aracına yetiştiği anda kaç saat sonra, kaç birim sonra yetişiyormuş oraya? dört, ne diyelim? dört e, saniye mi diyelim? Ha, dört dakikaymış, özür diliyorum. dört dakikaymış. Anlaştık mı? Nasıl yaptık? Tekrar ediyorum bakın. Bu ikisinin arasında dört birim vardı, değil mi? Bu ikisinin arasında da hızlarda bir dakikalık bir hız farkı vardı. E o zaman dört birim bir dakikada ne kadar e, hızla kapanır? dört dakikalık bir hızla kapanır. O zaman C ve D araçlarınızı ne yapacağız? dört dakika boyunca hızlandıracağız. Yani onların yolunu devam etme, devam, devam, konuşamadım. Devam etmelerini sağlayacağız. C aracı sol tarafa doğru bir dakikada, bakın bir dakikada üç birim gidiyor. üç hızlı gidiyor. O zaman ne yapacağım? dört dakika için bunu dört ile çarpacağım. Demek ki bu on iki nereye gidecek? Sola doğru gidecek. Şimdi bakın ikideydi ya, artı ikideydi. on iki sola giderse ne olur? iki eksi on ikiden eksi onda olmuş olur. Anlaştık mı? Yazamadım. Şöyle, bu eksi onda. Kimdi bu? C aracımız eksi onda şu anda. Daha sonra D aracını bulmam gerekiyor. D aracı da yine kaç saniyede, kaç dakikada gidiyordu, özür diliyorum. dört dakikada gidiyordu. dört kere dörtten bu da on altı birim yol almalı. E bu zaten dörtteydi. Ay, bu zaten beşteydi. on altı birim yol alacak o zaman. Şöyle D'yi de yazalım. D zaten beşteydi. on altı birim yol aldı. Nereye geldi bakın? yirmi bire geldi. Tamam mı? Bu da D. Bana diyor ki C ve D'nin sayı doğrusu üzerinde bulunduğu tam sayıların çarpımı kaçtır? Biri eksi onda, biri yirmi birde. Bunları çarparsak eksi iki yüz on etmiş olacak. Anlaştık mı? Geçiyorum. Diyor ki aşağıda üzerinde çeşitli tam sayıların yazdığı bilyeler verilmiştir. Bu bilyelerden bir tanesi seçilip diğer bilyelere atış yapılarak bir oyun oynanmaktadır. Mesela atıyorum ben bunu seçtim. Böyle atıyorum, buna çarptı. Peki çarpınca ne oluyor? Diyor ki vurulan bilye ile atış yapılan bilyenin üzerindeki tam sayılar çarpılarak puan kazanılıyor diyor. Mesela dedim ya eksi dördü seçtik. beşe vurursak eksi yirmiyi kazanmış oluyoruz. Anlaştık mı? Mesela burada da zaten örnek var. beşi seçti, iki ile çarptı. Ne oldu? on puan kazandı. Bu örnek. Daha sonra vurulan bilyeler alınarak benzer şekilde tüm bilyeler bitene kadar oyun devam ediyor. Puanlar toplanıyor diyor. Buna göre kazanılacak en yüksek puanı soruyor bize. Arkadaşlar puan kazanmak için e, pozitif sayı, yani en yüksek puanı bulmamız için pozitif sayılar elde etmemiz lazım. Mesela siz gidip bu ikisini çarparsanız eksi kırk iki olur. Ama eksi olduğu için küçük bir puan olacak değil mi? Benim büyük bir puan bulmam lazım. Sayıyı büyük bulmam lazım. Mesela şu ikisini ne yapabilirim? Gidip çarpabilirim. Bu ikisini çarparsam kaç olur? otuz beş olur. Daha sonra eksilere geliyorum şimdi.
Eksi altı ile eksi dördü çarparsam eksi yirmi dört olur ama eksi altı ile eksi beşi çarparsanız sanki daha büyük bulursunuz değil mi? Bakın çarptım, kaç buldum? otuz buldum. Geriye kim kaldı? Eksi dört ile artı iki kaldı. Bunlardan da ne gelecektir? Eksi sekiz gelecektir. Anlaştık mı? Eksiyi olabildiğince küçük tutmaya çalışıyorum. Pozitifleri de büyük tutmaya çalışıyorum. Bunları topla diyor bana. E, otuz beş artı otuz eksi sekiz. Ne yapıyor? altmış beş eksi sekizden cevabımız elli yedi etmiş oluyor. Tamam mı? Bulduk. Ve geldim diğer bir teste. Yine bir dartımız var. Bu dartı çok fazla göreceksiniz tam sayılarda. Şimdi oklar var, burada da sayılar var. Bu oyunda kazanılan puanlar atış yapılan okun üzerindeki tam sayıdan vurulan bölgedeki tam sayı çıkarılarak hesaplanıyor diyor. Bakın ne diyor, bir daha okuyoruz. Atış yapılan okun üzerindeki tam sayıdan, yani şunların üzerindeki tam sayılardan, bunlar mesela atıyorum on beşe mi vurdu? ondan beşi çıkarıyorsun diyor, tamam mı? Çıkarılarak hesaplanıyor diyor. Buna göre Deniz her bölgeye bir atış isabet ettirdiğine göre bu toplam en fazla kaç olabilir? Ne yapacağım şimdi ben? Büyük sayılar bulmak istiyorum. onu tuttuk ya, onu. on okuyla atıyoruz şu anda. ondan kimi çıkarırsanız fazla bir şey bulursunuz. Büyük bir şey bulursunuz. Tamam mı? Büyük bulmaya çalışıyorum. E şimdi on eksi, bakın on eksi bir şey yazacağım şuraya. Yine bir yazarsanız cevabınız dokuz olur. Ama gidip eksi dört yazarsanız, bakın on eksi eksi dört yazarsam bu iki eksi birbirine artı yapacağı için cevabımı on dört bulurum. Tamam mı? O halde on nereye atılmış? Eksi dörde. Şunu örnek göstermek için yazdım. Bunu görmeyin. Şöyle silelim bunu. Tamam mı? on eksi dörde vuruldu. Artık eksi dörde hiçbir şey vuramıyorsunuz. Ne yapacağım? Eksi dokuz. Şimdi eksi dokuz eksi yine herhangi bir şey yapacağım. Burada da kimi seçelim arkadaşlar? Burada da mesela e, eksi ikiyi seçsek ne olur? Hani eksi iki eksi birbirine artı yapacak ya. Bu iki eksi birbirine artı yaptı. Burası ne çıktı? Eksi yedi çıktı. Tamam mı? Burası da eksi yedi çıktı. E şimdi sekizden de öyle bir şey çıkarmalıyım ki toplamım büyük olsun. Bak sekiz eksi. Neyi çıkaracağım? Şu eksi ikiyi de kullandık bu arada. Onu da bir daha kullanamayız. Şimdi sekizde sadece pozitifler kaldı. E o zaman sekizden beşi çıkarsanız mı daha büyük bir şey bulursunuz? biri çıkarsanız mı? Tabii ki biri çıkarsanız. O zaman sekizden de biri çıkardım. Ne buldum? yedi buldum. Bana bunları topla diyordu. E zaten şunları eksi yedi ile artı yediyi toplayınca sıfır eder. Geriye kim kaldı? on dört kaldı. Cevabımızı on dört olarak bulmuş olduk. Dediğim gibi e, yeni nesil sorular böyle şak diye oturacak sorular değil. E, bir tık daha uzunlar, bir tık daha böyle düşündürücü sorular. Ki bu da çok normal arkadaşlar. Herkese yani beş artı beşi sorarsak e, hiç kimseyi eleyemeyiz, birbirinden ayırt edemeyiz. O yüzden bu soruları anlamanızın e, bir tek bir yolu bundan önceki konuları iyice pekiştirmeniz. Konuya iyice hakim olun ki e, yeni nesil soruları iyice yapın.
Geldim ikinci soru. Ben de şey yapıyorum. Ee, bir seferinde böyle toplu olarak sesleniyorum. Bir, taraf, bir sefer böyle hoş geldin diyorum. Hani tek sadece sana sesleniyormuşum gibi. Artık onu affedin. Şimdi deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça her iki yüz derecede sıcaklık bir derece azalır diyor. Yani iki yüz derece çıktın, bir derece azaldı. Bir iki yüz daha çıksan bir derece daha azalacak diyor. O zaman şöyle yapalım. Yukarı yazamadım. Şimdi iki yüz derece çıktığımızda ne oluyormuş? Bakın aşağıdan yukarıya çıkıyorum ya. bir derece ne oluyormuş? Azalıyormuş. Bir de diyor ki bana deniz seviyesinden aşağılara inildikçe de diyor. Şimdi şurası deniz seviyesi olsun. Aşağıya inildikçe de diyor her yüz metrede sıcaklık üç derece
Artar. O zaman ne yapacağım? Buna göre deniz seviyesindeki sıcaklığın eksi üç derece olduğu bir anda diyor, B noktasındaki sıcaklık A noktasındaki sıcaklıktan kaç derece fazla yazmak istemiş galiba. Kaç derece fazla olur, tamam mı? Bakıyorum. Öncelikle B derecesindeki B seviyesindeki sıcaklığı bulalım. Deniz seviyesi zaten burası. Ne diyorduk? yüz derece, yüz metre indiğimizde üç derece sıcaklık artıyordu. E o zaman şimdi yüz metre ya, yüz, iki yüz, üç yüz değil mi? Bakın üç yüz. Demek ki üç kere artacak sıcaklığımız. E her bir yüz metrede üç derece artıyorsa üç yüz metrede üç kere üçten ne olacak? dokuz derece artacak değil mi? E derecenin e, burada eksi üçü gösterdiğini görüyorum. Deniz seviyesi eksi üç diyordu bana. dokuz derece artarsa deniz seviyesindeki e, sıcaklığımızdan şöyle yazalım. Eksi üç artı dokuz yazdığımız zaman B'deki sıcaklığı kaç bulduk? Bakın B'deki sıcaklığı altı derece olarak bulduk. Şimdi A'dakine bakalım. A'da yukarıya gittiğiniz için azalacaktı. E, sıcaklığınız azalacaktı. Şimdi bakın her iki yüz metrede bir derece azalıyor diyor değil mi? Benim bin metreye gelmem lazım. O zaman iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bin. Yani beş kere dereceyi azaltmam lazım. E her bir iki yüz metrede bir derece azalıyorsa beş kere bunu yaptığınız zaman ne kadar azalacak bakın. Burada da beş derecelik bir azalma olacak değil mi? Şimdi zaten eksi üç seviye, eksi üç dereceydi. beş derece azaltacaksınız. Eksi üç, eksi beşten A'yı da kaç bulmuş olduk? A'yı da eksi sekiz bulmuş olduk. Bana ne diyordu? E, B A'dan ne kadar fazla? B'deki derecemiz altı idi. A'daki derecemiz eksi sekizdi. E bu ne kadar fazla? Aradaki farkı bulmak istiyorsunuz ya. A o zaman ne yapıyorum buraya? A eksi B, pardon B eksi A yapıyorum. Bu iki eksi birbirine artı yaptı ve cevabımızı on dört olarak bulmuş olduk. Tamam mı? Burada sorularımız bitmiş. Bir daha şöyle yapalım.
Geldim üçüncü soruya. Diyor ki Hilal öğretmen tahtaya bir işlem yazmış. Safiye bu işlemi işlem önceliğine dikkat etmeden soldan sağa doğru. Yani Safiye ne yapmış? Buradan buraya doğru. O zaman bir Safiye'yi bulalım kaç bulduğunu. Öncelikle bunları yapmış Safiye, değil mi? E, cevap ne? Eksi on iki. Daha sonra eksi on iki ile üçü çarpmış. Eksi otuz altı. Sonra iki eksi yan yana artı olur. otuz altı ile dokuzu topladığında eksi yirmi yedi. Yani Safiye'miz kaç bulmuş cevabı? Eksi yirmi yedi olarak bulmuş. Şimdi bunu silelim. Bir de diyor ki Zekiye de diyor işlem önceliğine dikkat ederek bulmuş diyor. O zaman işlem önceliğinde önce çarpma yapılırdı. Bunları çarparsak eksi yirmi dört. E, eksi dört ile eksi yirmi dördü toplarsanız eksi yirmi sekiz. Daha sonra ne var? Şurayı indirelim aşağıya bakın. Eksi eksi dokuz. Bu ikisi artı olacak. Eksi yirmi sekiz artı dokuzdan burası da eksi on sekiz gelmiş. O eksi on sekiz nereden çıktı? Eksi on dokuz olacak. Hı. Eksi on dokuz gelmiş oldu. Diyor ki Zekiye'nin bulduğu sonuç Safiye'nin bulduğu sonuçtan kaç fazladır? O zaman ne yapıyoruz? Bakın diyor ki Zekiye'nin bulduğu sonuç Safiye'den kaç fazladır? Yani Zekiye'den Safiye'yi çıkarıyoruz. Zekiye eksi on dokuzdu. Safiye eksi yirmi yedi idi. iki eksi artı olur. yirmi yediden de on dokuz çıkarsa cevabımızı sekiz olarak buluruz. Tamam mı? Güzel bir soruymuş. Beğendim bunu da. Geldik dördüncü sorumuza. Aşağıda verilen işlem şemasında her bir satır veya sütunda bulunan o tam sayılarla ok yönünde, şu ok olacak, ok yönünde ilgili işlem yapılarak sonuç şemanın dışına yazılmış. Mesela diyor ki burada eksi dört ile a'yı toplamışsın, artı üç etmiş. Bak eksi dört şuraya yazalım. Eksi dört artı a eşittir üç. E, a'yı bulmak için a'yı yalnız bırakman lazım. O zaman a eşittir eksi de karşıya artı diye geçecek. A eşittir kaç oldu gençler? A eşittir yedi oldu. Şöyle bir silelim. A yerine ne yazalım? Şöyle yedi yazalım. Daha sonra bak yediden B'yi çıkarmışız ve on iki bulmuşuz. O zaman yedi eksi B eşittir on iki diyor. E ne yapacağım? Bu yediyi karşıya atacağım ama eksi yedi diye geçecek. O zaman buradan eksi B eşittir beş oldu. B eşittir kaç o zaman? Her tarafı eksi ile çarparsak B'yi de eksi beş bulmuş olduk. Bunu da böyle silelim. Şöyle B eşittir eksi beş yazalım. Tamam mı? B'mizi de eksi beş bulduk. Sonra şöyle baktığın zaman, bak şöyle bakamadık. Şöyle baktığın zaman C'yi eksi beşe bölmüş ve cevabı eksi dört olarak bulmuş. E ne yapacağım şimdi? Kimi beşe bölersen eksi dört yapar. E bunu bulmak için bunu karşıya çarpı diye göndermem lazım. Yani çarpı eksi beş olacak. O zaman C'miz buradan yirmi çıktı. Şurayı silelim. C'mizi de buradan ne bulduk? yirmi olarak bulduk. D için ne yapacağım peki? yirmi ile eksi dördü çarpacağım. D için yirmi çarpı eksi dört yapacağım. Buradan da cevabın eksi seksen olduğunu anlıyorum. Anlaştık mı? Burayı da geçiyorum.
Ve bakalım birkaç sorumuz kalmış. Daha çok sorumuz var gençler ama e, şu bir, iki göstereyim size. Şu üç soruyu daha çözüp bu videoyu noktalayacağım. Tamam, bu videonun bitmesine son üç sorumuz kaldı. Diyor ki aşağıdaki torbanın içinde üzerinde çeşitli tam sayıların yazıldığı toplar verilmiştir. Birinci torbadan bir top alınıp ikinci torbanın içine atılıyor. Buradan bir taneyi seçip buraya atıyormuşuz. Son durumda diyor, iki torbanın içinde bulunan topların üzerinde yazan tam sayıların toplamı birbirine eşit olduğuna göre ikinci torbaya kim atılmıştır? Bakın bu sorularda ne yapıyoruz? Son durumda iki torbanın içindeki sayılar da eşitmiş ya. Bunu boş verin şu an. Ben size iki tane torba yapacağım şimdi. Bunlar iki torba, tamam mı? Şimdi buradaki sayıların toplamı e, kaç olsun biliyor musunuz? üç olsun. Buradaki sayıların toplamı da bir olsun. Bak buradaki sayıların toplamı üç, diğerindekilerin toplamı bir. Bu torbaların içinde yazılan sayıların birbirine eşit olması için, yani toplamların eşit olması için e, ne olması lazım? Bunda da iki, bunda da iki olması lazım ki eşitlensin. Yani buradan buraya bir tane vermen lazım. Bunu nasıl anlarsın? Bunu nasıl yaparsın? Şimdi şunları silelim. İkisinin de içindekileri topluyorum. Topladım kaç etti? dört. Ama eşit olması gerek diyor ya. Bu dördü bak, bu birinci torba, bu ikinci torbaydı. Bunları iki torbaya bölüştürüyorsun. Yani dördü ikiye böldüğünde iki. Bunda da iki olmalıymış, bunda da iki olmalıymış demek ki. E bu üçtü ama iki olması için demek ki buraya bir tane vermemiz lazım bak. Anlaştık mı? Yöntemimiz bu. Problem çözmenin bir diğer yolu da şu, ipucu şu arkadaşlar. Önce soruları basite indirgiyorsunuz. Tamam, basit gibi düşün. Mesela burada yaptım ya ben üç ile bir gibi. Basit düşün. Sonra zora doğru e, gideceksin. Şimdi bu iki torbanın ben içinde yazılan sayıları toplayacağım. Şöyle yapıyorum. Artı yedi eksi yediyi götürecek değil mi? Topladım sıfır oldu. Daha sonra bakıyorum kim kimi götürebilir diye. Heh, bak eksi üç ile eksi biri toplasam eksi üç, eksi dört yapıyor. Burada da artı dört var. Onlar da birbirini götürdü. Şu an toplam sıfır o. Şimdilik yaptıklarımın toplamı sıfır. E burada da yine eksi üç, eksi bir daha eksi dört. Ama burada artı dört var. Bunlar da sıfır yaptı. E artı beş var, eksi beş var. Bunlar da sıfır yaptı. Bak geriye kim kaldı? Geriye şöyle neyle yapayım? Artı altı çizemiyorum bir türlü. Belli olmuyor yani, sileyim. Geriye artı altı ve artı iki kaldı. Tamam mı? Demek ki ben bu iki torbanın içindeki sayıları topladığımda toplamları kaçmış? sekizmiş. Her şeyi topladım. Bak burada yazılan, bana burada verilen bütün sayıları topladım. Cevabım sekiz çıktı. E bana diyor ki bunlar eşit olsun diyor. Torbalar eşit olsun. Şimdi iki tane torba var ve toplamın sekiz. O zaman sekizi ikiye böleceksin. Her bir torbanın içinde dört olmalıymış. Yani dört, e, o sayıların toplamı dört olmalıymış. Bakıyorum şimdi ben. E buradaki sayıların toplamı ne? Birinci torbadaki sayıların toplamına bakıyorsun şimdi. Hepsini toplaman lazım.
Birinci torbadaki sayıları topluyorum. Kaç ediyor yine bak. Eksi üç ile eksi bir topla. Eksi dört. Artı dört var. Bunlar birbirini götürdü. Sonra altıdan beş çıkar bir. sekiz ile biri topla. yedi ile biri topla sekiz. Demek ki şu anda birinci torbanın içerisindeki sayıların toplamı sekizmiş. Ama kaç etmesi gerekiyordu? dört etmesi gerekiyordu değil mi? E o zaman ben sekizden kimi karşıya vermeliyim ki? sekizden kimi karşıya vermeliyim ki toplamı dört olsun? Kimi? dördü. Tamam. dördü karşıya vermelisin ki bunu buraya verdiğin zaman buradan bir dört eksilsin. O zaman cevabımız nedir? Cevabımız dörttür. Tamam. Attık oraya. Geldim ikinci soruma. Dediğim gibi arkadaşlar şunu tekrar e, belirteyim. Bu soruları yapmanın yöntemi şu. Önce bütün sayıları topluyorsun. Kaç tane torba verdiyse ona bölüyorsun. Mesela üç tane torba verseydi sayıların toplamını üçe bölecektin. Her birinde kaç tane olmasını e, bulmamız için. O halde ne yaptım? Hepsini topladım. Topladıktan sonra toplamı sekiz çıktı. Ama iki torba var. Demek ki birinde dört olmalı sayıların toplamı, diğerinde de dört olmalı. Ne yaptım sonra? Birinci torbadaki sayıların toplamı sekizdi. dört olması için dört tane azaltmanız gerekti. Geldim ikinci soruya. Bir klimanın diyor yaz ve kış modlarına göre ortama bağlı olduğu sıcaklık e, böyle bir değişim gösteriyormuş. Bahar hava sıcaklığının diyor artı dört derece olduğu bir günde klimayı kış moduna aldı. Bak kış moduna aldı. Hava sıcaklığını yirmi dokuz dereceye çıkarmak için gerekli olan süreyi otomatik olarak girdi diyor. Şimdi Bahar klimanın modunu kış yerine yanlışlıkla yaz moduna ayarladığına göre diyor gerekli süre sonunda e, ortamın sıcaklığı kaç olur? Ne yapmanız lazım? Bak Bahar ne istiyordu? Ne istiyordu? dört dereceden yirmi dokuz dereceye çıkarmak istiyordu. Yani yirmi beş derece arttırmak istiyordu değil mi? yirmi beş derece arttırmak istiyordu. Peki bunu kış modunda yaptı değil mi? Bak bunu kış modunda yaptı. Yap, ya öyle yaptığını sanıyordu yani. Şimdi kış modunda altı dakikada bir derece artıyor diyor değil mi? O zaman benim yirmi beş derece arttırmak için kaç dakikaya ihtiyacım var? Ne yaparsınız? yirmi beş ile altıyı çarparsınız. Buradan da kaç gelir? yüz otuz gelir. Yani Bahar yüz otuz dakika ayarlamış. Tamam mı? Ama yani ayarladığını sanmış. Nerede ayarlamış bunu? Yaz modunda ayarlamış. O zaman yaz modunda yüz otuz dakika ayarlamanız gerekiyor. Yaz modunda yüz otuz dakika ayarlamanız gerekiyor. Şimdi yaz modunda da beş dakikada bir derece ne oluyordu? Düşüyordu. E, Bahar kaç dereceye ayarladı peki? yüz otuz dakikaya, yüz otuz dakikaya ayarladı. O zaman kaç derece düşecek? Bunu bulacağız öncelikle. Bakın beş dakikada bir düşüyor ya. Yani beş, on, on beş, yirmi, yüz otuza gidene kadar kaç dakika geçmiş onu bulacağız.
E, o zaman ne yapacaksınız yani? yüz otuzu beşe böleceksiniz. Buradan da cevabınız kaç gelecek bakın. yirmi altı. Yani Bahar yanlışlıkla yirmi altı derece düşürmüş sıcaklığını. E, dört dereceydi değil mi? Bakın dört dereceydi sıcaklık. dört dereceden yirmi altı derece düşecek. O zaman bizim odamızın sıcaklığı eksi yirmi iki derece olmuş olacak. Ay kalemim düşüyordu. Eksi yirmi iki derece olmuş olacak. Anlaştık mı? Ne yaptı? Kış modunu aldığını sanıyordu. O zaman biz de ona göre işlem yaptık. Kış moduna göre ayarladık. Ama kış modu değil de yaz modunu yapmış. Sonra biz de yaz modunu ayarladık. Sonra bize ne söylüyorsa biz onu yaptık arkadaşlar. Geldik bu videomuzun son sorusuna. Videomuzun sonuna geldik. Bundan sonra e, bir test kaldı sanıyorum. Bu testi çözmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü çok fazla e, bu sefer yığılma olur. Yani çok fazla aynı videodan çekmek istemiyorum. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Hoşçakalın.